Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl sınırsız bir şekilde telefon numarasına ihtiyaç duymadan Gmail hesabı oluşturursunuz bunu göstereceğim. Bilgisayarımın el verdiği kadarıyla arka tarafında 30 tane program şu an çalışıyor çünkü. Şimdi ilk önce yapmamız gereken, bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? Eğer sizler de benim gibi sürekli olarak farklı farklı yapay zeka yazılımlarını kullanıyorsanız burada sizlere ücretsiz deneme sürümleri veriyorlar. Fakat ondan sonra paralı versiyona geçtiğinizde 10 dakikalık bir süre veriyorlar. Tabii bunu istediğiniz diğer platformlarda da kullanabilirsiniz. Ve ayrıca bunların hepsini sizlere aşağıda linklerde paylaşacağım. Bu linkler üzerinden çok rahat ve yazılım bilgisine sahip olmadan işlemler yapabilirsiniz. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle daha güzel böyle içerikler çıkartabiliyoruz çünkü. Şimdi burada paralı versiyona geçtiğimizde 15 dakikası 49 pound oluyor. Yani 49 dolar. Arada çok bir astronomik bir fiyat farkı var. Ve sizler istediğiniz gibi farklı farklı platformlarda oluşturabilirsiniz. Bunlar için de ücretsiz olarak bir Excel tablosu vereceğim. Bu Excel tablosuyla istediğiniz bütün toptancı ya da aklınıza gelecek bütün her şeye de ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Hepsi açıklamalarda olacak. Ulaşamadığınız takdirde bana Instagram okyanusi Akın Yılmaz'dan yazabilirsiniz dedikten sonra hadi videoya başlayalım. Şimdi ilk önce bize bir Gmail hesabı lazım ama ilk önce ana bir Gmail hesabı lazım. O yüzden bir tane Gmail hesabınızın olması gerekiyor. Buradaki senaryoda ben burada bir tane Gmail hesabım var. Bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Burada normal olarak kullandım. Bundan işte tonlarca yapacağız. Ne kadar yapmak istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey Python'u bilgisayarınıza indirmek. Python'un ne olduğunu bilmeyen varsa arkadaşlar aşağıda linkini paylaşacağım. Sadece en güncel sürümünü bilgisayarınızın desteklediği içeriği olacak şekilde listeleyin. Örnek veriyorum. Windows'a Windows, Mac'se Mac, Linux'e Linux. Hangi sunucuyu kullanıyorsanız, yani hangi altyapıyı bilgisayarınızda, lütfen onu seçtiğinize emin olun. Zaten otomatik olarak indirdiğinizde o bilgisayarınıza göre uygun olanı indirecektir. Önemli olan burada en güncel versiyonunuzu indirmek. Bunun için sadece karşınıza Python yazarsanız karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Bu süreci geçiyorum. Şimdi ondan sonraki ikinci adım Gmail oluşturabilmemiz için arkadaşlar burada GitHub'da gitmemiz gerekiyor ve Gmail Suffix Generator, yine linkini paylaşacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde Python'da paylaşacağım. Buraya geldikten sonra kodu bilgisayarımıza indirmemiz lazım zip file'da. Bilgisayarımıza indiriyoruz. Ben şu an indirmiyorum arkadaşlar. İkinci adımımız bu. İndirdikten sonra bilgisayarımıza şu şekilde gelecek. Sağ tıklayacaksınız. Adım adım çok rahat bir şekilde yapıyoruz. O yüzden lütfen panik yapmayın. Her şeyi göstereceğim. Burada arkadaşlar bunu Extract Here diyerek buraya çıkartmamız gerekiyor. Show More Option diyorum ben de çıkmadığı için. Burada Extract Here diyerek bilgisayarınıza indiriyorum. Eğer WinRAR yoksa lütfen bilgisayarınıza WinRAR indirdiğinizde de emin olun sevgili arkadaşlar. Yoksa aksi takdirde açmayacaktır. Extract Here dedikten sonra bilgisayarınızın direkt karşısına şöyle bir dosya çıkıyor. Sonra üçüncü adıma geçiyoruz. Dosyayı açıyoruz. Dosyayı açtıktan sonra Enter'a tıklıyoruz ve karşımıza böyle dosyalar çıkıyor. Bizim burada şu an bu bilgilere ulaşabilmemiz için CMD formatına geçmemiz lazım. CMD yazıyorsunuz Türkçe.
CMD Ceyhan, Manisa, Diyarbakır ve Enter'a tıklıyorsunuz. Enter'a tıkladıktan sonra arkadaşlar bizlere direkt bu platformu açıyor. Bu platformu açtıktan sonra karşınıza bu çıkıyor. Şimdi yazmanız gereken basit bir kod var arkadaşlar. Bu kodu hemen adım adım sizlerle yazıyoruz. Python, bu arada bilgisayarınızda Python'un yüklü olması lazım. Aksi takdirde açmayacaktır. Python email gen nokta py. Burayı lütfen eğer anlamıyorsanız durdurun, yakınlaştırın. Ama tekrarlıyorum. Python e-mail, boşluk email nokta py. Enter'a basıyorum. Enter'a bastıktan sonra direkt yazılımı karşıma çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi bana burada yapacağımız şeyler adım adım çok basit. İçiniz rahat olsun. Gerçekten herkes yapabilir. 1'e basıyorum. İlk önce çünkü diyorum ki generate suffix diyorum. Ve 1'e bastıktan sonra diyor ki ne kadar Gmail hesabı oluşturmak istiyorsun. Diyelim ki buradaki senaryoda 1000 tane. Buraya rakamla 1000 yazıyorum. Kaç tane istiyorsanız siz buraya kadar yazabilirsiniz. Enter'a tıklıyorum. Diyor ki bana diyor bir tane e-mail adresi ver ki ben ona göre generate, yani ona göre oluşturayım. Tamam, daha demin bir tane kopyalamıştık arkadaşlar. Hemen o dosyayı bulalım. Ve şuraya ben daha demin almıştım aslında ama burada şunu alıyorum. Kopyalıyorum. Ve buraya yapıştırdıktan sonra direkt karşımda hepsini oluşturdu arkadaşlar. Continue to enter diyorum. Özür dilerim. Tekrar baştan alalım. Yanlış oldu. Şimdi 1'e basıyoruz. Diyor ki ne kadar generate yapmak istiyorsun diyor arkadaşlar. Ben buraya 10 yazayım şimdi uzun olmasın diye. 10 yazdım. Gmail adresini bana ver diyor. Yazdıktan sonra oluşturdu. Press to enter diyorum. Sonra 2'ye geçiyorum. Nereye kaydetmek istersin diyor bunu. Aslında ilk başta doğru oldu da yanlış, eski daha önceden yaptığım için tekrar aynı e-mail datalarını bana verdi. Şimdi ben bunu nereye kaydetmek istiyorum? Böyle bir tane bilgisayarımda dosya oluşturdum. İçi boş. Açalım. Sizler istediğiniz gibi isim yapabilirsiniz. Bakın içi boş bir dosya oluşturdum. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız sadece burada new diyerek folder oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Sonra bilgisayar bu dosyaya tıklayın ve bunu Properties bölümünde açın. Properties bölümüne geldikten sonra burada dosyanızın yeri mevcuttur. İstediğiniz yere de siz koyabilirsiniz. Ben herkes görsün diye dosyayı buraya koydum. Buraya kaydetmek istiyorum. Bunu yapıştırdım. Sonra buraya arkadaşlar aynı şekilde slash diyorum ve dosyanın adı ne? E-mail. E-mail yazıyorum ki içine atsın dosyanın. Sonra her şey tamamsa Enter'a basıyorum. Ve burada diyor ki press enter to continue ve bilgisayardan programdan çıkmak istiyorsanız da 3'e basıp close deyip kapatmanız yeterli. Şimdi ben bunu kapatıyorum.
Ve bu e-maili açıyorum. E-maili açtıktan sonra arkadaşlar içerisinde bir dosya var. Bu görmüş olduğunuz dosyalarda şu an binlerce, yani kaç tane dedik? İlk başta 1000 dedik ya, onu almış. İlk aldığımı almış. Siz kaç tane yapmak istiyorsunuz? Bakın 1000 tane Gmail hesabı var. Şimdi işin güzel yanı ne? Şimdi bu bizim Gmail hesabımıza biz sisteme kayıt olurken diyelim ki şununla kayıt olacağız. Bir tane seçeyim. Mail nereye gelecek? Mail yine ana hesaba düşecek gelen mailler arkadaşlar. Örnek veriyorum burada şu şeyi açalım. Bizim dosya nerede? Tamam, şunu açalım. Şimdi ben burada bir gelip sisteme kayıt olayım. Örnek veriyorum. Buradaki sisteme kayıt olalım. Free trial diyorum. Ücretsiz. Biraz bilgisayar kasabilir belki bu kısımda ama sizler artık nereye kayıt olacaksınız. Şimdi buraya kayıt olduğunuz zaman Free Trial kullanmak için bu e-mail hesabını kullanacağız arkadaşlar. Bu e-mail hesabını kullandıktan sonra bundan sonraki süre içerisinde ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Yine mail bizim ana hesabımız olan bu hesabı düşecektir ve böylelikle istediğiniz kadar arkadaşlar bütün e-mail hesaplarına girerek sadece bir yerde toplayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Yorum görüşleriniz benim için çok önemli. Ben sizler için ayrıyeten de Excel tablosu paylaştım. O Excel tablosuna ulaşmak isteyen arkadaşlar da burada okyanusi.internet.com internet sayfamıza gelirse burada ana sayfada para kazanma kutusu diye bir dosya var. Para kazanma kutusunun içerisinde arkadaşlar bütün dosyalar mevcut. Bu dosyalara ulaşarak sizler de böyle bütün yapay zeka ya da ulaşabileceğiniz suspend, toptancı listesi, aklınıza gelebilecek her şeyi her gün güncellenecek şekilde ben paylaşıyorum. Sadece internet sayfamıza gelin, okyanusi.com. Dediğim gibi bilgisayar arka tarafta çok kasıyor arkadaşlar. Sizler bu internet sayfasına geldiğinizde para kazanma kutusuna tıklarsınız. Para kazanma kutusu arama butonundan yazarsınız ve yazdıktan sonra artık bu hesabınıza gelecek bütün e-maillere kayıt olarak sizler de ekstradan affiliate yaparak para kazanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Aşağıda linkleri paylaşacağım. Lütfen yorumlarını benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tek buraya yapmanız gereken para kazanma yazarsanız çıkar zaten. Para kazanma kutusuna da tıkladıktan sonra arkadaşlar süreç gerçekleşecek. Video uzun olmasını da çok da bekletmiyorum size arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.